Babam bir gün, lise zamanlarımdı sanırım, elime tutuşturduğu din odaklı kitaplardan birini değil de bir edebiyat kitabı, roman mı yoksa yine şiir mi hatırlamıyorum, okuduğumu görünce küçümseyerek gülüp "Boş işler oğlum bunlar" deyip uzaklaşmıştı. Bir şey dememiştim, diyememiştim. Her zaman okuyan bir evlat olmamı istemişti ama kastettiği bu değildi. Yoldan sapmıştım. Hatta belki de sapıtmıştım. Zamanla hiç sevmediği kimi yerli yazarları sitayişle okuduğumu görünce saldırganlaştığı da olmuştu. Çetin Altan'ın Viskisini okurken sinirle mi yoksa acıyarak mı emin olamadığım bir yüzle bana baktığını bugün gibi hatırlarım. Boş işler oğlum bunlar. Bu sözü hiç unutmadım. Bana pek öyle gelmiyordu o zamanlar. Eğleniyordum çünkü. Ama anlamlı bir karşı fikir de koyamıyordum ortaya. Gün geldi, Dorian Gray'in portresini okudum. Hemen her edebiyat severin bileceği üzere muhteşem bir Oscar Wilde önsözü ya da başı beladan kurtulmadığı için savunma metni diyelim ile açılır kitap. Bilmeden, haritasız, pusulasız, rehbersiz, arkadaşsız, biraz da yalnızlıktan girdiğim yolun bana çoğunlukla saf karanlık olarak gözüken gecelerinde bir dolunay işlevi görmüştü o sözler. Bütün sanatlar diyordu Wilde, bütünüyle faydasızdır. Elhak babam haklıydı. Şiir gibi roman da, resim de, müzik de hepsi faydasız, yararsız işlerdi. Özü itibariyle boştu. Yine de devam ettim okumaya. Bir süre sonra da yazmaya. Wilde'ın ön sözünden sonra bunu bilerek, eski deyişle belleyerek, bir fayda ummadan okudum. Bu boşluğu ya da beyhudelik fikrini öyle sevip benimsedim ki, zamanla hayatımın G noktasına edebiyatı, özelde şiiri koymak bana makul bir tercih olarak gözüktü. Ben boşluğu solumak için şiir okuyorum. Arada bir şiir de yazıyorum. Boşluğu büyütmek için yazıyorum. Çünkü kim ne derse desin boşluk, beyhudelik güzeldir, anlamlıdır.